Merhaba Bodrum Gündem dostları. Nasılsınız? Yoğun geçiyor günleriniz biliyorsunuz. Evet, şu an sesim geliyor. Tekrar bir merhaba diyoruz. Neredeyiz sevgili e, Bodrum Gündem dostları? Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'ndeyiz. Karşımda birbirinden yakışıklı dört genç var. Evet, şimdi o dört gencin arasında şimdi siyah takım elbiselilerden anlaşılacağı üzere bu arkadaşlar başkan adayı. Ee, şimdi mevcut başkan henüz görev süresi dolmadı, birkaç saat var. Ferhat Ceyhan, nasılsın?
İyiyim Çiçek ablacığım.
Bugün mikrofon yok elinde, mecbur ses sistemi, artık yapacak bir şey yok.
Evet, <laughs> mecbur tutuyorum. Hoş geldin öncelikle on yedinci Olağan Gençlik Kolları Kongremize.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Bodrum Gündem olarak her zaman bizimle birlikte e, her etkinlikte, her seçimde bulunduğun için öncelikle sana çok teşekkür ederim Çiçek ablacığım.
Rica ederim, rica ederim.
Bugün e, burada demokrasi şöleni var. E, on yedinci Evet, evet.
Bu, bu cümlenize de bayılıyorum. Her seçimde klasiğiniz. Hadi bakalım.
Bizim bizim öyle, biz kavgasız, dövüşsüz, gürültüsüz bir seçim süreci götürtüyoruz.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çetin kardeşimle birlikte böyle bir e, ivme yakaladık sabahtan beri. Kimsenin kimseyle sataşmadığı, e, sadece o istediğimiz gençlerimizden e, taleplerimiz oldu. Kendimizi ifade ettik. Onlar bizi dinledi. Biz onlara kendimizi bir şekilde e, bu parti için emek emeklerimizi, mücadelemizi anlattık. İnşallah e, bugünlerde, e, bu süreçte özellikle iki bin yirmi üç iki bin dört yirmi dört seçimlerinde gençlik kollarına P M üyesi, meclis üyesi, belediye başkanı, otuz yaşında bir genç belediye başkanımızın olması bizi çok gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor her defasında. O yüzden ben çok mutluyum. E, bu seçimin kazananı kaybedeni yok. Bu bir bayrak yarışı. Çetin'le ben e, on iki, on üç, on dört yaşlarından beri bu ekibin içerisindeyiz. Bu siyasetin, bu e, yoldaşlığın yolunu yapıyoruz. İkimiz de e, emek verdik, mücadele ettik. Bugün partili gençlerimizden e, teveccüh bekliyoruz. Hangimizi seçerlerse e, o da çok iyi bir görev süreci geçirecek. Ben de çok iyi bir görev süreci geçireceğimden bundan şüphem yok. İkimiz için hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Kaçıncı dönemin?
Benim e, gençlik kollarında iki bin on dokuz yılında seçildik Alkın Başkanımla birlikte.
Hı.
Örgüt ve örgütlenmeden sonra başkan yardımcısıyım. Akabinde iki bin yirmi iki yılında Alkın Başkanımın istifası sonucunda iki bin yirmi dörde kadar, yani yaklaşık iki yıldır aktif Gençlik Kolları Başkanlığı mücadelesini veriyorum Çiçek ablacığım.
Peki, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. E, e, şöyle e, Şimdi sevgili Çetin'in basın açıklamasını yaptık.
Çok teşekkür ediyorum.
Senden defalarca telefonlaştık, karşılaştığımızda böyle bir açıklama yapmadım.
Evet. Evet, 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 evet.
Bunun özel bir sebebi var mı?
Şöyle söyleyeyim ben bunu. Bu yaz ayında gerçekten inanılmaz sıcaklarda kendimiz bile dışarıya çıktığımızda on dakikada sıcağın altında duramazken o insanları oraya toplayıp o kalabalığı oraya toplamak istemedim. Zaten yani bizim aday olduğumuzu seksen bir il duydu. Sosyal mecradan, her yerden. Yani o yüzden böyle bir şeye gerek duymadım.
Ha, gerek görmedim.
Evet.
Peki, bu da bir tercih meselesi.
Sağ olun. Te- teşekkür ederim.
Şimdi sevgili Alkım, diğer adaya da hemen bir e, mikrofon yeri bu sefer ses sistemi.
Çok sağ olun.
Çetin, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Çiçek ablacığım.
İyisin.
İyiyiz.
Başkanlığa adaysın.
Tabii ki adaylığımızı koyduk.
İlk adaylığın mı?
Evet, yani şöyle e, başkanlık olarak ilk adaylığım.
O yüzden heyecan biraz farklı. Başkanlık olarak ilk aday.
Yönetim kurulunda on beş yaşımdan beri, yani çocukluğumun geçtiği partisinin, partimizin kapısından içeri beraber girdiğim kardeşimle beraber.
Tamam.
O benden fazla çok hız aldı ve uzadı.
Evet, o bazıları daha...
O uzadıktan sonra biz de tekrardan böyle bir şeyin, yani buradaki bazı şeylerden dolayı kaynaklanan buna talip olduk.
Evet.
Hakkıyla yapacağına ben, benim de Berat kardeşimin de inandığım için güzel bir yarış süreci geçiriyoruz. Bu geçirdiğimiz yarış sürecinde kimse kimseyi kırmadan, yani seçimlerin e, birilerinin etkisi altında kalmadan yapılabileceğini, bunlar yapılırken e, gençlerin daha özverili, daha gerçekçi ve kendilerinin iradelerini bir yerlerden kullanabileceklerini savunarak bu yola çıktık ve bu şekilde de devam ediyoruz. üç saat içerisinde sonucunun belli olacağı bir seçimdeyiz.
Onu soracaktım. Kaça kadar oy kullanacak gençler?
sekiz buçuğa kadar oy kullanım süresi devam edecek.
Sekiz buçuktan sonra sayıma geçilecek.
Evet, sekiz buçuktan sonra sayıma geçilecek.
Peki, aslında Ferhat'a da sorabilirdim, sana da sorayım. Ee, kaç üyemiz var gençlik kollarında?
Gençliğin kollarında aktif olarak görünen üye sayısı çok düşük ama e, toplam üye sayımız e, bin elli olarak belirtilmekte.
Bayağı kayıtlı üye sayısı var ama.
Evet, Muğla'nın en çok e, üyesi olan ilçesiyiz. Yani çoğunluğa bakarsak e, Muğla'nın yüzde sekseni bizim üye sayımıza yetişememiş oluyor.
O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Buradan çıkacak başkan aslında aynı zamanda e, Ankara'da da etkili olur.
E, tabii ki şöyle, e, Bodrum'un tüm Muğla'da, tüm Ankara'da farklı ve etken güçleri var.
Tamam.
Bu güçler de dolayısıyla en sevdiğim, yani çocukluk arkadaşım, kardeşim olan Alkım gibi.
Ona da sıra gelecek. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun hakkınızda her ikinizin de.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü her ikinizi de hem e, uzun süredir tanıyorum hem de gerçekten bu yolda emeklerinize de tanıklık etmiş biri olarak kardeşlik içerisinde götürmeniz de ayrı bir güzellik. Biz yani bana haber çıkmayacak gibi genelde aksiyon olur ve bir gazeteci olarak ekstra haberler çıkar. Buradan bana haber çıkmasın, sizin güzel haberlerinizi paylaşmış olayım. Peki e, şimdi e, Meclis üyemi mi alayım, parti meclis üyemi mi alayım? Peki.
Divan Başkan Yardımcımız aynı zamanda.
Ee, aynı zamanda evet. <laughs> Haydi bakalım sevgili Kanat.
Çiçek ablacığım merhabalar.
Valla en son seninle burada biliyorsun bambaşka seçimlerdeydik. Bir anda senin meclis üyesi gördük.
Evet. Evet.
Arkasından da böyle bir güzel karşılaşma, böyle bir güzel etkinlik oldu.
Tabii bir siyasi yolculuk içerisindeyim ben de.
Haydi bakalım, dinliyorum. Evet.
Benim bu yolculuğum gençlik kollarından başladı. Buradan başladı.
Hı hı.
Burada şöyle bir hepimizin ortak bir noktası var aslında. Ben de siyasete Alkım kardeşimle beraber başladım onun yönetiminde.
Valla Alkım çok konuşacağımız oldu.
Çetin de öyle, Ferhat da öyle.
Üçü de yönetim kurulu yalnız.
Burada evet evet.
Değil mi? Evet.
Hepsi de senin yönetim kurulun. Geleceğim cümleye.
Aynen öyle.
Hı.
Ee, burada iki tane benim çok kıymetli kardeşim, arkadaşım bir bayrak yarışı, bir hizmet yarışı içerisinde. İkisi de gerçekten benim için çok kıymetli, çok değerli. İkisinin de seçildiği takdirde bu görevi layığıyla yapacağına eminim. Söylediğin gibi kırmadan, dökmeden kardeşlik ve dostluk içerisinde seçim sürecimiz devam ediyor. Günün sonunda buradan bir tane daha fazla oy alan kişi çıkacak. İkisi de kazanacak. Bodrum kazanacak. Şu an Bodrum gençliği aslında bir gurur tablosu içerisinde. Parti meclis üyemiz Alkım Deniz Aslanı, Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci ve genç meclis üyelerimiz var. Temsiliyet anlamında bence çok iyi bir durumdayız. Daha önce böyle bir, yani bu kadar yüksek sayıda olmamıştı.
Hiç bu kadar genç olmamıştı.
Evet.
Yönetimde etkin noktada hiç bu kadar genci görmemiştik.
Kesinlikle.
Doğru.
Evet, biz de gençler olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Bizi destekleyen, bizi seven insanlara layık olmaya çalışıyoruz.
Aa, ilçe başkanımız da burada, onu da atlamayalım. Peki e, sevgili Kanat, e, sen de yönetimden geldin, arkasından meclis üyesi oldun. Mevcut başkan adayları kardeşlerini de bir sonraki seçimde meclis üyesi olarak görme potansiyelimiz var mı? Ne diyorsun?
Tabii ki hem meclis üyesi hem daha farklı noktalarda ikisini de görmek isterim. Nasıl Bodrum'dan bir Ankara'da genel merkezde temsilcimiz var. Bunun devamının da gelmesi gerekiyor. Alkım nasıl bu altyapıyı oluşturmuş, buradaki hepimiz onun yönetiminden buralara geldiysek onun da devamını getireceğine <laughs> güveniyorum.
İnanıyorsun.
Ona da bir sorumluluk yüklüyorum aslında burada.
Peki. Peki canım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hemen e, işin mimarına geçelim.
<laughs> Evet.
Haydi al bakalım sessiz. Alkım, öyle bir şey yaptın ki, çıtayı öyle bir yere koydun ki valla seninle beraber bütün ekip sıra sıra işte meclis üyesi oldu. Arkasından bak nerelere hedefliyor. Ee, ileride senin parti meclisinde yalnız kalmama potansiyelin bile var görünüyor. Ne diyorsun bakalım?
Valla şöyle, aslında gerçek anlamda bir gurur tablosu.
Hadi söz sende.
E, gurur tablosu olmanın yanında da duygusal bir bağ da var her iki kardeşimle de. E, ne kadar güzel, işte yüzlerce arkadaşımız geliyor bugün Gençlik Kolları seçiminde bir başkan ve yönetim seçmek için oy kullanıyorlar. E, bir süreç örebildiysek ne mutlu. İşte arkadaşlarımızla bu yola çıktığımız zaman çok eleştirenler de oldu. Eksik yaptığımızı, yanlış yaptığımızı. Hatta biliyorsun ben biraz fevriyim dedi de Çiçek ablacığım.
Sen biraz hararetlisin.
Evet, hararetliyimdir de.
Ateşli bir gençliktin. Biz hep tanık olduk.
Ee, ama ama meselenin özü şudur. Biz yeri geldiğinde yönetimde, dışarıda tartışırız, kavga ederiz. Birbirimizle Bazen hararetli tartışırız ama günün sonunda birbirimizin samimiyetine olan inancına birbirimizi
Çok küslük bu arada.
Çok küstüğünüzü biliyorum.
birbirimizi birbirimizi taşımamız gereken noktada da birbirimizi omzunda taşırız.
<laughs>
Birbirimiz için e, kellemizi gövdemizi ortaya koyarız.
Ne güzel.
Partimiz için hayırlı olsun. Ama tabii bu hikaye burada bitmeyecek. Sonuç itibariyle partide bir tek Bodrum Gençlik Kolları Başkanlığı noktası yok.
Evet.
Biz bu dönem Muğla'nın e, genel merkezde gençlik kollarında temsiliyeti noktasında bir rol almasını istiyoruz. Akabinde Bodrum'un e, il gençlik kollarında da yeterli temsiliyeti bulmasını istiyoruz. E, bu anlamda siyaseten burada kim gençlik kolları başkanı seçilirse seçilsin, ben kendilerinin Ankara'da ve Muğla'da elimden geldiği kadar kolaylaştırıcısı, yine bir kardeşleri, yol arkadaşları olarak yanlarında olacağım.
Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili halkım.
Biz teşekkür ederiz.
Her birinizi de tebrik ediyoruz. Şimdi ben e, de, şeylere geçeceğim. E, diğer röportajlar ama dördünüz bir aradayken bir fotoğrafı biriniz, hadi biri benim için bu güzel anı fotoğraflasın kimin. Lütfen. Sizi rica edeyim dördü beraber. Evet, yatay alabilir misiniz? Şöyle güzel kareyi. Bu çok kıymetli bir fotoğraf. Ve dördü oldu. Evet, şahane. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara atarsınız. Bir yerlerde sanki ilçe başkanını gördüm. Tuna Işın'ı görmüştüm gençler. Tuna Başkan nerede? Onu da bir bulup bir röportaj yaparsak. Evet. Nerede bakalım? Evet, gördük Tuna Başkanı da. Haydi bakalım, herkes genç, başkanı genç, il, ilçe başkanı genç, parti meclis üyesi genç. Herkesler genç, başkan genç.
E, tabii partimizi tecrübe ve gençlikle bir araya getiriyoruz. E tabii gençliğin dinamizmi de var.
Bu durumda en e, yaş alanı sen olduğuna göre en tecrübelisi sensin Tuna Başkan.
E tabii biraz öyle. Ya ben hem sene hem sene olarak tecrübeliyiz hem de e, yaş olarak genç de olsak siyaset içinde verdiğimiz emekle tecrübeliyiz.
Şöyle biraz yaklaştırabilirsin.
İki genç kardeşim beraber yol yürüdüğüm iki arkadaşım uzun zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etti. İkisi de benim kardeşim. E, Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerinde kazanan kaybeden olmaz. Fazla oy alan olur, az oy alan olur. E, seçimin kazandığı illaki Cumhuriyet Halk Partisi olur. Genç kardeşlerim e, bu seçim yarışında inşallah bir sonraki sürece giderken partiye küskünlük üzerinden yaklaşmazlar. E, ilçe başkanları, ilçe gençlik kolları başkanları, adayları genelde siyaset içinde kalır. Ama yönetimler biraz küskün olur. Aslında bunun da altını çizen bir konuşma yaptım e, kongremizde. E, önemli olan gençlerin bir araya gelmesi, e, önümüzde beklenen bir erken seçim var. Biliyorsunuz iktidarın e, ekonomik yönden yaşattığı insanlara bir e, süreç var ve bu sürecin sonunda da e, geçim sıkıntısı erken seçime doğru bizi itiyor. Bu erken seçimi de partinin bütün organlarıyla hazır hale geldik. Eylül ayı itibariyle zaten çalışmalarımızı yaptık. Tekrar aktif bir şekilde sahalara çıkacağız. E, Gençlik Kolları da bunun en son artık noktasıydı. E, orada da seçimimizi bitireceğiz. Önümüzde uzun bir süre erken seçimin dışarısında bir seçim olmayacak. E, bizim artık e, İktidara gelecek kaymakamlık, valilik, bakanlık, cumhurbaşkanlığı hedeflerimiz var. Genç nesilleri inşallah oralara kanalize edeceğiz. Önümüzün, bak önümüzün bakanları, önümüzdeki dönemlerin bakanları, milletvekilleri, kaymakamları, valileri inşallah bu kadroların içinden çıkacak. Tek umudumuz bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Evet sevgili dostlar, yalnız bir şeyin de altını çizmekte fayda var. Bu e, güzel e, kardeşlerimizin yanında bir kadın aday da görmek ister miydim? Bir genç kızımızı görmek ister miydim? Kesinlikle isterdim. Çünkü e, parti içinde e, genç kadrolarda çok emek veren güzel kızlarımız var. Geliş gidişlerimde e, o yükü taşıyan, yönetimin içinde var olan fakat hani önlerde olmayan kızlarımız da var. Hani illa kadın olsun kız olsun diye değil ama aynı yeterlilikteki kadınlarımızın, kızlarımızın da biraz daha cesur olması ve bu e, koltuklara aslında aday olmalarını bekleriz, isteriz. Gönlümüzden de o geçer. Ama sonuçta kazanan kendileri de söyledi. En fazla oyu almış olandır, parti kazanır cümleleri vardı. Parti e, kazanacak ve sonrasında da biz kazanan ismi sizlerle paylaşacağız. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nden yaptığımız canlı yayının sonuna geldik. Eğer yetişebilirsek bugün sandık sayımlarını da sizinle paylaşmak isteyeceğiz ama biraz aktif, biraz hareketli bir gün bizi bekliyor. Bugün birkaç tane canlı yayınla sizlerle beraber olacağım. Bunlardan bir tanesi e, Antik Tiyatro'daki organizasyon olacak. Hadi onu da söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bizi izlemeye devam edin. E, takipte kalın. Pınar Hanım, e, salon boş ama e, şöyle söyleyeyim, e, salon çok e, önemli değil. Valla dışarıda kulisler, dışarıdaki alan oldukça dolu, dışarısı oldukça yoğun. Hareketli gelen giden çalışıyor sonuçta bu gençler. Gelip oylarını kullanıp gidiyorlar. Öyle de bir gerçeğimiz var. Asıl kalabalık, asıl e, gruplar hemen dışarıdaki holde ve dış kısımda. Hani kulis daha kapıdan girerken merdivenlerin başında başlıyor diyebilirim. Evet, yayını kapatmıştım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.